Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde annelere yönelik anlamlı bir program daha hayata geçirildi. KATUM ve Bolu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Anneler Üniversitede Okulu'nun 11.si İzzet Baysal Kültür Merkezi Pembe Salon'da gerçekleştirildi. Programa Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Samettin Gündüz, İl Müdürü Cemal Keskin, KATUM Müdürü Doçent Doktor Hikmet Yağlı Mavil, akademisyenler, çok sayıda anne ve anne adayı katıldı. Açılış konuşmalarının ardından yarım asırlık evliliğiyle Aysel Musa Kırdar çifti tecrübelerini paylaştı. Gün boyunca gerçekleştirilen oturumlarda aile içi iletişim, stresle başa çıkma ve yaşam becerileri konuları ele alındı. Program psikolog Gizem Ceyhan'ın verdiği Aile Yaşam Becerileri semineriyle sona erdi. Anneler Üniversite Okulu'nu tamamlayan katılımcılara sertifikaları takdim edildi.